Ne habersiniz?
Oğlum ne haber sizin ne lan? He? Boyundan büyük laflar ediyorsun.
Nasılsın Bayram abi abi? Bayram abi abi. Sizinkiler seni istemeden mi yapmışlar?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Apo git oğlum işine.
İnsan olan evladına Bayram abi diye isim koyar mı abi? Arkadaşlarla bunu tartışıyoruz.
Oğlum insan evladının böyle kaşı mı olur? He? Bayram abi bir kere benim rahmetli büyük dayımın ismi. Aile yadigarım. Laf ettirmem. Bayram abiyim ben. Bayram abiyim.
Bayram abi. Potansiyel müşterine çok hoyrat davranıyorsun. Biraz sükunetini koru abi. Kozmetik reyonumuzda şok indirim. Niye ya? Krem 30 TL yerine 29.90 TL. Kozmetik reyonumuzda şok indirim. Niye ya? Krem 30 TL yerine 29.90 TL. Nasıl yardımcı olabilirim delikanlı?
Ekmek alacaktım Mehmet amca.
Sen ekmek diyor ya. Kozmetik reyonumuzda şok indirim diyorum. Oğlum ne yapacaksın ekmeği? Geç bakayım sen içeri.
Ulan bu çocuğa uyuz oluyorum ha. Kaşı boyundan büyük. Laflara bak. Tövbe estağfurullah.
Ekmek dediler Mehmet amca. Alamam ben kremle.
Kesin diyorsun yani. Bu fırsat kaçmaz. Memo kartlarla yapacağınız her 100 TL'lik üçüncü alışverişe tüm Mehmet bakkallarına geçerli 10 memo puan hediye.
Mehmet amca senin şubelerin mi var?
Var. Şerefli Koçhisar'da. Gerçi orayı amcaoğlu işletiyor ama isim hakkı hala bende.
Şerefli Koçhisar nerede?
İki ekmek 2,5 lira. Memo kart var mı sen ondan haber ver. Yok. Ah çocuk ah ah. Memo puan diyoruz, kampanya diyoruz. Çalıştır lan şu kafayı biraz. Gel bakayım. Doldur bakayım sen şu formu gel.
Ya kesin beğenmedin Mehmet abi. Yoksa bu kadar kalmazdı içeride.
İki ekmek 2,5 lira, memo kartta 1.90. Dakika bir indirim bir apo.
O zaman teşekkürler Memo Kart.
<laughs> Ayrıca şu kozmetik reyonundaki indirimi de bir düşün derim. Tüy dökücü krem de var.
Olur bakarız.
Lan oğlum ben sana ne anlatıyorum 2 saat?